Korkuteli'nin lanetli evi. Antalya'nın Korkuteli ilçesinde terk edilmiş eski bir köşk yıllardır yerli halk arasında korku kaynağı olmuştur. Bu köşk 1950'li yıllarda inşa edilmiştir ve hikayeye göre o dönemde burada yaşayan bir aile trajik bir şekilde hayatını kaybetmiştir. Olayın detaylarına göre aile bir gece ansızın evlerinde öldürülmüş ve cesetleri bulunamamıştır. O günden sonra köşk hakkında korkunç söylentiler yayılmaya başlamıştır. Zamanla köşk terk edilmiş ve o günden sonra çeşitli tanıklar geceleri köşkten garip ışıkların ve insan silüetlerinin göründüğünü belirtmiştir. Yerin halkı özellikle gece saatlerinde köşke yaklaşmaktan korkmaktadır. Birçok kişi gece boyunca evin pencerelerinden sanki birinin kendilerini izlediğini hissetmiş ve korku içinde bölgeden uzaklaşmıştır. Bir grup araştırmacı lanetli evi incelemek için içeri girmeye karar verir. Ancak içerideyken kimse kameralarını kullanamaz hale gelir. Ekip üyeleri bir anda kaybolur, sesler gelir, bir anda hava değişir. Günün sonunda araştırma ekibinin hiçbir izine rastlanmaz. Bugün köşk hala terk edilmiş halde duruyor ancak Korkuteli halkı lanetli eve yaklaşmamaya kararlıdır. Çünkü o evin hala içindeki ruhları barındırdığına inanılmaktadır.